Öyle bir ülkede, öyle bir toplumda, öyle bir kültürde yaşıyoruz ki bu yalanlara, iftiralara, iddialara, hatta tehditlere cevap vermediğiniz zaman ne yazık ki üstünüze yapışıyor. Dediğim gibi mecbur kalmadıkça bu kişilerle sezon sonuna kadar polemiğe girmeyeceğim. Geçmişte başkanlık, yöneticilik yapmış kişilerle mevcut yönetimin mütemadiyen kavga etmesi, eski yönetimin mütemadiyen mevcut yönetimin altına oyması, gerginlik yaşanması en çok rakiplerimizi sevindiriyor. Onları motive ediyor. Sayın Başkan, eski başkanımız zaman zaman ortaya çıkarak ya doğrudan kendi söylemleriyle ya da yancılarının söylemleriyle camiaya bir nevi ayar vermeye çalışıyor. Biz insanlar bazen kendimizi içinde bulunduğumuz ortamdan şöyle bir tepeye alıp tepeden bakma refleksini gösteremiyoruz. Dolayısıyla Sayın Yıldırım'ın etrafındaki bir avuç yancıları ile küçük bir hayal dünyasının içinde yaşıyor. İnanın bütün aklı selim Fenerbahçeliler, Sayın Başkan'ın, yani sizin gerçek derdinizin Fenerbahçe'mizin iyiliği, başarısı, büyümesi olmadığını gayet net bir şekilde biliyor. Net. Yani şu kadar aklı olan adam bunu görüyor. Çünkü yirmi yıllık efsane bir başkan olarak gerçekten Fenerbahçe Spor Kulübü'nün B K'sını düşünüyor olsaydınız çok daha bir farklı bir duruş ve söylem içinde olurdunuz. Net. Son açıklamalara gelirsek, Sayın Başkanımızın önüne bir metin konuyor. İtinayla hazırlanmış, çok düşünülmüş. Aslında bu metin Sayın Başkan'ın samimi duygu ve düşüncelerini yansıtmayan bir metin, bir konuşma. Metnin amacı Sayın Başkan'ı Fenerbahçe'nin akil insanı, bekçisi, gerçek camiamız için yanıp tutuşan biri olarak konumlanacak, gerçekten camia için yanıp tutuşan konumlanacak, camia nezdinde keşke Aziz Başkan tekrar başkan olsa hissini uyandıracak bir tiyatronun parçası. Ama başkanımız tabii yaşımız ilerledikçe hepimizin geçerli bazı alışkanlıklarımızdan kurtulamıyoruz. Dolayısıyla her zaman olduğu gibi hazırlanan metne sadık kalamıyor Sayın Başkan, kendini frenleyemiyor ve saçma sapan, çirkin, ayrıştırıcı söylemlerle aslında gerçek iç dünyasını yansıtıyor. Son açıklamalarda saçma sapan ekonomik hesap, kitap, yani neredeyse biz borçlu çıkacağız. Gerçek dışı iddialar, yalanlar, iftiralar, tehditler, yöneticilerimiz hakkında yakışıksız imalar ile doluydu. Hangi birine cevap verelim ki? Şunu söyleyeceğim, bunu da son defa söyleyeceğim. Siz kamuoyu önünde karşıma çıkma cesaretini gösterirseniz her söyleminize tek tek yanıt verebilirim. O güne kadar benim için Sayın Aziz Yıldırım konusu kapanmıştır. Ancak net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Sayın Başkan, siz hayatımda karşılaştığım en cesur görünümlü ancak hiç de cesur olmayan bir lidersiniz.
Biraz iyi kalpli, biraz iyi niyetli olsaydınız lütfen. Biraz iyi kalpli, biraz iyi niyetli olsaydınız. Fair play ruhuna sahip olsaydınız. Yıllarca savunduğunuz düşüncelerinizle ters düşmeyerek Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu'na yapılacağınız eleştirileri, tenkitleri dışarıda değil, hep sizin söylediğiniz gibi buraya gelin dersiniz ya, dışarıda değil gelip kongre üyelerimizin önünde yapardınız. Bunu yapsaydınız da gelmeme sebebiniz olarak bir sürü kamuoyuna yalan yanlış bilgilendirme yapmak zorunda da kalmazdınız. Önce Abdullah Kığlı'ya yer verilmedi. Sonra Abdullah Kığlı böyle bir şeyin doğru olmadığını söyledi. Ondan sonra yok otoparkta üç tane otopark yeri var. Ya düşünebiliyor musun? Biz, ben Fenerbahçe Spor Kulübü'nün yirmi yıl başkanlık yapmış kişiye otopark yeri vermeyeceğim. Ya, olacak iş değil. Sonra da genel kurula divana gelir mi ama kendi emniyetlerini sağlayabilecekler mi gibi film repliği kıvamında bir iddia çıktı ağzınızdan. Üzülüyorum, hala bizi tanımamışsınız. Olağan Ekim ayı Yüksek Divan Kurulu'na dört gözle bekliyoruz. Umarım bu sefer katılacağınızın dedikodulu yerine, bir de dedikodular üretiyorlar. Başkan geliyor, başkan şöyle. Ya dedikodu, yani mertçe yerine bizzat siz fiziksel olarak gelirsiniz ve neler olacağını hep birlikte görürüz. Bekliyoruz. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Fenerbahçe'nin birlik ve beraberliği için elini taşın altına koyacak herkese ihtiyacımız var. Sayın Başkan, Sayın Başkan, siz bu kervana katılmak isterseniz en büyük adım başta ben ve benim yönetim kurulum atacaktır. Bundan hiç şüpheniz olmasın.